Yaşamak bir yerlere gitmek değildir. Çünkü yeryüzünü alıp götürecek bir poyraz henüz yaratılmamış olabilir. Çünkü açık değildir kapısı rüyaların. Çünkü caddeler boşalmış, tenhalar sevilmiştir. Körler ülkesinde ayna satan bir satıcı dilenmek nedir bilmiyordur. Acımıyordur artık yarası. Oysa kim görür, kim koşar o bellekte kıvrılan yolda bir teviye? Varsın yürüsün ipince boşlukta. Kaos da adil değildir, teslim olmakta. Geçmişi istemeden sürüklüyor. Geçmişi boğaz sularının tersine. Beylerbeyi'nden Çengelköy'e, Çengelköy'den Beylerbeyi'ne. Hangi harflere tutunsa acıdan tırnaklar, hangi tepeyi dağ sansa, birden küçülen bir yaratık boğulur kamçı yediği yamaçta. Kimsesiz bir günün ezberinde bunlar yok. Bu kara lekelerden damlayan sular, bu akşam saatlerinin can kurtaran sesi, gelinciklere bakarken gülümseyen bir at, bir tilki kurnazlığı, bir sansar tutması, bir demir soğukluğu yok. Gamsızın cehennemi sonra başlar. Korkunç ayetler okur, korkunç tütünler sarar, korkunç trafiklerden geçer. Korkunç olaylar okur gazetelerden. Allah'ın çarpacağını, Allah'ın yakacağı ateşi düşünür. Oysa ondan başka kimse bilemez bunu. İnsandan ötesi vardır çünkü. Allah'tan ötesi yoktur. Çünkü kıtlık insanla başlar yeryüzünde. İnsanla biter bolluk. Yüzüne çarpan her nefeste.